Merhaba, bu videoda size iPhone on yedi Pro için en iyi on kılıfı göstereceğim. Ve bu tarz videolarda olduğu gibi tüm kılıfların bağlantılarını aşağıdaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. İstediğiniz zaman göz atabilirsiniz. Eğer göstereceğim kılıflardan herhangi birini almak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Şimdi aslında biraz, e, pahalı olanlarla başlayacağım ama bunlar gerçekten çok dayanıklı ve oldukça kaliteli. Eğer premium kılıfları seven biriyseniz unutmayın. Bunlar hala Apple kılıflarından daha ucuz ama çok daha dayanıklı. Size Banks kılıflarını göstereceğim. Kutuyu birazdan göstereceğim ve tam adını da söyleyeceğim. Ama önce kılıflara bakalım. Size iki tane gösteriyorum ama bunu tek bir kılıf olarak sayacağım. Çünkü aralarında bir fark olduğunu görebilirsiniz. Bunu birazdan açıklayacağım ama önce malzemeye bakalım. Malzemesi Kevlar elyaftır. Kevlar fiber aslında karbon fiberden çok daha sağlamdır. Ee, bu gerçekten harika bir şeydir ve gerçekten çok çok sağlamdır. Bu küçük süper ince parçayı görebilirsiniz. Kağıt kadar ince, o kadar sert ki bükmem neredeyse imkansız. Yani çok çok zor. Ve, e, Kevlar aslında darbe altında ve daha geniş bir sıcaklık aralığında daha iyi performans gösterirken karbon fiber daha serttir. Ancak daha kırılgandır, basınç altında daha hassastır ve Kevlar elyaftan daha pahalıdır. Bence bu gerçekten harika bir teknoloji. MagSafe yerleşik olarak geliyor. Yani manyetik özelliğini kaybetmeden şarj cihazına takmaya devam edebilirsiniz, değil mi? Ayrıca bu kısmın etrafı metalle yapılmış. Kamera kısmının etrafında ve bakalım diğerinde ne var? Diğeri biraz farklı. Çünkü bu kenarların aslında silikon olduğunu görebilirsiniz. Ve bence bunu sevip sevmediğinize karar vermek tamamen size kalmış. Ya ekran kenarlarında ve düğmelerde koruma olmayan bu modeli alıyorsunuz ya da silikon olan ve ekranın etrafını saran bu modeli. Bu aslında bir on yedi Pro Max için, bu yüzden üzerinde gerçekten test edemiyorum. Sadece size bunu tuhaf bir şekilde göstereceğim. Ekranın üzerine geçtiğini görebilirsiniz. Bu da ekran içinde biraz koruma sağladığı anlamına geliyor.
Oysa bu model ekran için koruma sağlamıyor. Bunu da takacağım ve size göstereceğim. Burada görebileceğiniz gibi böyle duruyor. Çok çok ince, neredeyse görünmeyecek kadar ince. Gördüğünüz gibi neredeyse görünmez. E, düğmelerin kesilmiş olduğu kısımla kenar kısmı, yani kılıfın olduğu bölüm arasındaki fark neredeyse yok, değil mi? Bu da gerçekten inanılmaz derecede iyi. Ayrıca gerçekten harika görünüyor dürüst olmak gerekirse ve dediğim gibi oldukça pahalı. Fiyatının tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama tabii ki bakmakta özgürsünüz. Ayrıca çok sağlam olduğu için çıkarması da oldukça zor. Bunu yaptığımda size tekrar döneceğim. Şimdi bu kılıfların son kısmı ise bunun tabii ki düğmelerde kesikler olması. Bunda tamamen işlevsel olan bir kamera kontrol düğmesi var. Peki neden işlevsel? Çünkü burada bu metal plakalar var. Bu da sadece standart basmanın değil, hafif bir dokunuşun da çalışacağı anlamına geliyor. Ve üzerinde kaydırdığınızda da çalışıyor. Çünkü dokunmatik kapasitif ve bu metal plakalar dokunma sinyalini doğrudan kamera kontrol düğmenize iletiyor. Bu yüzden tamamen işlevsel bir kamera kontrol düğmesi türü. Ve bunu diğer tüm kılıflarda da belirteceğim. Ayrıca MagSafe'ten de bahsedeceğim. Şimdi başka bir kılıfa geçelim. İkinci kılıf olarak size bunu göstermek istiyorum. Bu da oldukça sağlam ve kalın bir kılıf. Yani kalın kılıfları seviyorsanız, sağlam kılıfları seviyorsanız bu kesinlikle size göre. Bu arka plakanın kalınlığı, buradaki kenarın kalınlığıyla hemen hemen aynı. Yani gördüğünüz gibi oldukça kalın. Ve plastik, çok sağlam bir plastik. Buradaki düğme de dokunmatik kapasitif, yani kamera kontrol düğmesi. Ayrıca buraya bir kayış takabilmeniz için küçük bir kesik de var. Ve bunun güzel yanı sadece MagSafe ile gelmekle kalmıyor, aynı zamanda bir stand da içeriyor. Yani kelimenin tam anlamıyla ayakta durabilir. Ve bunu deneyeceğim çünkü stand sadece açabileceğiniz sıradan bir stand değil. Bu da harika çünkü telefonunuzu istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Aslında standı bu şekilde döndürebilirsiniz. Ve mesela bir şey yerken bunu böyle yerleştirin veya farklı bir açıdan bakmak istiyorsan böyle yap. Açıyı tamamen ayarlayabilirsiniz.
Ve tabii ki bunu baş aşağı bile yapabilirsiniz. Böylece telefonunuzu bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Ya da açıyı ayarlayarak tüm açılarda mümkün olan her açıda çalışmasını sağlayabilirsiniz ve gerçekten çok iyi bir ürün. Ve şimdi önceki kılıf kutusunu ve bunu göstermeyi unuttum. Bu yüzden size her şeyi göstereceğim. Öncekiler Banks Armor'du. Öncekilere geri dönelim. Silikon olan Banks Armor Pro'ydu yani bu ürün. Gördüğünüz gibi üzerinde Banks Armor Pro yazıyor değil mi? Ve kutusu da tam olarak böyle görünüyor bu ürünün kutusu. Şimdi diğerine geçelim. O Banks Armor'du ama kutunun üzerinde burada yazmıyor. O Air, adı Air. Hmm, sanırım burada hiçbir yerde adı yazmıyor. Evet, hayır, burada zırhlı hava. Tamam aşkım. Yani bunlar daha önce söylediğim ilk iki olayın adları bir sayılır. Şu anda iPhone'umda JETech marka olanı kullanıyorum. Yani telefonumda JETech markasını tercih ettim. Ve ismi aslında burada üç yüz altmış derece. üç yüz altmış mı yoksa grad mı? Grad'ın ne anlama geldiğini bilmiyorum. Belki Almanca bir şeydir. Belki de ismindendir. Emin değilim ama her şeyi göreceksin. Ayrıca açıklama kısmında tüm bağlantıları sıralamaya çalışacağım. Yani sadece bir numara, iki numara vesaire göreceksin ve şimdi başka bir kılıfa geçelim. Şimdi eğer önceki kılıfı beğendiysen bir sonraki kılıfı da beğenebilirsin. Çünkü oldukça benzer ama farklı bir marka ve biraz farklı çalışıyor. O yüzden onu da görelim. İşte bu. Bu da MagSafe ile ve bu döner stand ile birlikte geliyor. Ayrıca bu arada gerçekten güzel bir renkte. Bence turuncu iPhone ile gerçekten uyumlu olmalı. Ama mesela turuncu iPhone almaktan korktuysan da bunu kullanabilirsin. Onun için turuncu bir kılıf alabilirsin değil mi? Ya da sadece mavi ya da beyaz olanı aldıysan ve şimdi turuncu olanı alma fırsatını kaçırdığını düşünüyorsan her zaman turuncu bir kılıf alabilirsin. Ama tabii ki bunlar farklı renklerde de gelmeli. Yani turuncuyu sevmiyorsan kesinlikle başka bir tane alabilirsin. Şimdi, e, bunun aslında farklı şekilde döndüğünü görebilirsin. Burada dönüyor. Menteşe burada ve böyle doksan derece dönebiliyor. Bu tabii ki, e, her yönde ki bence bu da gerçekten harika.
Şimdi ayrıca burada beyaz olan bir kamera kontrol düğmesiyle geliyor. Oldukça garip ama tamamen işlevsel. Test ettim ve çalışıyor. Buradaki düğmeler değiştirilebilir ve düğmeleri değiştirmeye daha sonra değineceğim. Bu kılıfın kutusunda yedek düğmeler yok ama bu kılıf Torus tarafından üretilmiş ve daha sonra Torus'un farklı bir kılıfına da değineceğim. O yüzden takipte kalın. Ee, şimdi onu takacağım. Ee, size nasıl göründüğünü göstereceğim. Bence en dayanıklısı değil çünkü çok kolay bir şekilde takıldı. Bu harika çünkü kolayca takabiliyorsunuz. Ama en dayanıklısı olduğunu söyleyemem. Fakat aynı zamanda oldukça kalın. Bu yüzden iyi bir koruma seviyesi bekleyebilirsiniz. Şimdi gördüğümüz gibi her şeye sahip gibi. Kamera kontrol düğmesi çalışıyor. Üzerine tıkladığımda, hafifçe bastırdığımda, üzerinden kaydırdığımda hepsi çalışıyor. Bu gerçekten harika. Şimdi başka bir kılıfa geçelim. Ama ondan önce tabii ki bu sefer size kutusunu göstereceğim. Yani kutu Torus Stand kılıfı. Adı bu Torus Stand kılıfı. Ve bu Torus üç yüz altmış derece. O stand pin turuncu renkte, oldukça dikkat çekici bir turuncu tonu var. Yani bu bir kılıf, koruyucu bir kılıf ve şimdi size Torus'un başka bir kılıfını göstereceğim. Sanırım bu olacak. Yani sıradaki ürünümüz bu olacak. Bu yeni kılıfı da detaylıca inceleyeceğiz. Özelliklerinden bahsedeceğim. Ve bunu da göstereceğim. İkisini de göstereceğim çünkü aslında neredeyse aynılar. Tek farkları renkleri ve birinde MagSafe var, diğerinde yok. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Unutmayın, MagSafe'in göründüğü ve arka plakanın şeffaf ya da yarı saydam olduğu tüm kılıflarda Apple logosunun kesildiğini göreceksiniz. Bunu size birazdan göstereceğim. Birazdan dikkatinizi buna çekeceğim. Ama şimdi bu vakalar dediğim gibi birbirine çok benziyor. Turuncu olanların butonu maalesef sadece beyaz. Ve evet, birbirlerine çok ama çok benziyorlar. Onlar da oldukça sertler. Arkasındaki tabak plastiktir. Burada bunun aslında daha zor olduğunu düşünüyorum. Hayır, benzerler. Yani evet, üçü de birbirine çok benziyor. Ancak bunlarda ise aslında yedek butonlar geliyor ve bu beni şaşırttı.
Butonlarımız burada, değil mi? Ee, kamera kontrol butonunu değiştiremiyoruz ama diğer tüm butonları değiştirebiliyoruz. Mesela diyelim ki sadece bir butonu ya da hepsini değiştirmek istiyorsunuz. Gerçekten de bir yedek buton kiti alıyorsunuz. Turuncu olan için beyaz ve bu neon yeşili gibi olanlardan aldım. Bu ilginç bir şey. Ve siyah olan için sarı ve kırmızı olanlardan aldım. Yani kasanızdaki butonları değiştirmek isterseniz bunu çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hadi bunlardan birini alalım. Bu, e, güç düğmesiydi. Onu gerçekten basitçe dışarı itebilirim. Aslında o kadar da kolay olmayacak. Tamam, düğmeyi dikkatlice dışarıya doğru ittim. Ve şimdi tamamen farklı bir renkte olan yeni bir düğmeyi yerine takabilirim. Ve işte bu kadar. Yani tamamen, tamamen komik bir şey ve bence bu harika görünüyor. Evet, bu gerçekten ilginç bir şey. Ve bu kasadakiler, e, size daha önce gösterdiğim çok benzer. Teknik olarak onlar da değiştirilebilir ama kutudan çıkmıyorlar. Yani evet, bu dikkate değer bir şey. Ve birazdan başka bir kasaya geçeceğim. Tamam, az önce size gösterdiğim kasalarda Torus markasındandı ve onları da tek bir grup olarak sayacağım. Biraz farklı olsalar da sadece çok az fark vardı. Şimdi size kutuları göstereceğim. Bunlar Torus Guardian güvenli kasalar. Ama bir tanesi Torus Guardian kasa, diğeri ise mıknatıslı olduğu için Torus Guardian mu. Yani bu temelde kasalar, değil mi? Ve şimdi bir sonraki bölüme geçelim. Şimdi, e, size Taurus'tan farklı bir tane daha göstereceğim. Sadece Torus değil, başka markalardan da bazılarını göstereceğim. Ama elimde epey var ve onları gerçekten çok seviyorum. Şimdi size şeffaf bir kılıf göstereceğim. Şeffaf bir kılıf. Tabii ki çok basit. Ama eğer incelemek isterseniz, sadece sade ve rahat bir kılıf istiyorsanız tabii ki alabilirsiniz. Bunun üzerinde bir koruyucu folyo var. Sadece onu çıkarmak istemiyorum. Kamera kontrol düğmesi entegre değil. Bu yüzden burada sadece bir delik var. Bu da oldukça popüler. Aslında fark etmiş olabilirsiniz. Kamera kontrolünü kullanmanın üç yolu var. Ya bir kesik, bunun gibi farklı bir kesik ya da burada olduğu gibi gerçek bir düğme.
Ve tamamen sizin tercihinize bağlı. Aslında bu kesik kısmı beğeniyorum. Kullanması en zor olanı bu ama aslında alıştığınız sürece çok da etkileyici değil. Ve şeffaf kılıf ise tabii ki çok basit bir şey. Güzel görünüyor, gayet iyi. Gördüğünüz gibi burada cam kısmın etrafında bir plaka var. Bu da oldukça güzel çünkü arkadan bakınca da hoş görünüyor, değil mi? Şimdi kamera kontrolü benim için biraz daha zor kullanılıyor ama başından beri zaten çok kolay değildi. Yani evet, bence bu gerçekten iyi bir ürün ve olay bundan ibaret. Torus biraz şeffaf. Şimdi diğerine geçelim. Tabii ki bunun MagSafe özelliği olmadığını hatırlamakta fayda var. Bu telefonunuzu kablosuz şarj edemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Çünkü hala şarj edebilirsiniz ve bu MagSafe e, in kesinlikle çalışmayacağı anlamına gelmiyor. Sadece mıknatıslar o kadar güçlü çalışmayacak ve telefonunuz şarj cihazından ayrılabilir. Bu yüzden buna dikkat etmekte fayda var. Şimdi size beş kılıf gösterdim. Şimdi altıncıya geçelim. Bu da yeşil olan olacak ve yeşil olanın da mıknatısları var. Ayrıca bir çeşit deri kaplaması da var. Bunun ekolojik deri mi? Ya da değil. Ekolojik deri mi yoksa gerçek deri mi? Kutunun üzerinde yazmıyor sanırım. Bu da oldukça garip. Ama evet, gerçekten bilmiyoruz. Fakat içeride deriye benzeyen bir şey var ve burada bir mıknatıs bulunuyor. Yani bu harika. Mıknatıs görünür durumda. Arka taraftan görünmesi gerekmiyor. Ama gördüğünüz gibi burada yani böyle görünüyor. Bazı insanlar bunu beğenecek. Bazı insanlar ise beğenmeyecek. Şimdi size MagSafe ile uyumlu başka kılıfları da göstereceğim. Daha önce gösterdiğim içinde mıknatıs olan ama bunu size açıkça belirtmeyen sadece bu kılıf değil, arka tarafından, değil mi? Yani taktığımda bu da silikon ve elde gerçekten çok çok güzel duruyor. Gerçekten çok iyi hissettiriyor. Arka plakada bir koruması var. Kamera adasında, kameranın olduğu yerde. Bu da gerçekten, gerçekten harika. Biliyorum bazı insanlar buna gerçekten çok önem veriyor. Ve bu kılıf size bunu sağlıyor.
Ki bu da gerçekten çok güzel görünüyor. Gerçekten çok güzel. Ayrıca yanında bu stand da geliyor. Stand hareketli değil, sadece açılabiliyor ve açısı elbette ayarlanabiliyor. Ama bence çoğu kullanım durumu için bu yeterli. Telefonunuzu dikey olarak kullanmak, e, istemediğiniz sürece. Çünkü bu pek de pratik değil ama yatay olarak kullanmak isterseniz kanalımızda bir YouTube videosu izlemek için tabii ki bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Ve bunu farklı açılarda da yapabilirsiniz. Ayrıca el kayışı için tutacak bir kamera kontrol düğmesiyle birlikte geliyor. Kamera kontrol düğmesi tamamen işlevsel. Üzerine tıklayabiliyorum, hafifçe basabiliyorum, kaydırabiliyorum. Bu harika. Ve bu temelde kılıfla ilgili her şey MagSafe ile birlikte geliyor. Ve, e, dokunması gerçekten çok çok rahat. Ayrıca oldukça kalın, bu yüzden size gerçekten iyi bir koruma sağlıyor. Ayrıca bu kılıfın E S R Soft Magnetic kılıf olduğunu belirtmekte fayda var. Tam adı burada ama Almanca olduğu için size burada kelimelerin ne anlama geldiğini söyleyemeyeceğim. Tek bildiğim E S R dört iPhone olduğu. Ama evet, kılıf böyle görünüyor. Burada görebilirsiniz. Ayrıca on yedi ve Air için de versiyonları var. Bence Air için olanı en iyi görünen. Ve şimdi başka bir kılıfa geçelim. Şimdi size en iyi yapı kalitesine sahip olmayan ama ince kılıfları seviyorsanız ince olan farklı bir kılıf sunmak istiyorum. Plastik ve bence telefonunuzla adeta bütünleşiyor, dürüst olmak gerekirse. İşte kılıf bu. Görebileceğiniz gibi bence neredeyse görünmez. Özellikle de telefonunuzun rengiyle uyumluysa. Şimdi takacağım ve bu kılıfın harika yanı da bu. İnce ve neredeyse görünmez. Önden bakıldığında oldukça fark ediliyor. Çünkü en ince kılıf değil. Tabii ki bu kadar ince değil ama her şeyiyle birlikte geliyor. Kamera kontrolü sadece bir kesik ve tabii ki düğmelerimiz de var. Ayrıca el kayışı içinde bir delik bulunuyor. Ve arka tarafta gerçekten telefonumla bütünleşmiş olduğunu görebilirsiniz. Neredeyse fark edilmiyor. Elbette dikkatli bakarsanız bunun hala bir dava olduğunu görebilirsiniz. Ama bu o kadar da bariz değil. Ve burada MagSafe olduğunu belirtmek için küçük bir MagSafe var. Ama bu çok basit bir durum. Eğer siz de basit kılıfları sevenlerdenseniz bu kılıf kesinlikle hoşunuza gidecektir.
Ve benim mavi rengim var ama başka renkleri olup olmadığına bakmaktan çekinmeyin. Onlardan turuncu bir kılıfı gerçekten çok isterdim çünkü bu iPhone'unuzun, e, rengini tamamen değiştirmenizi sağlar. Çünkü iPhone'un hiçbir parçası görünmüyor. Ama tabii ki eğer turuncudan maviye değiştirmek isterseniz elbette bunu da yapabilirsiniz. Sadece flash, mikrofon ve aydınlatıcı etrafındaki küçük delikler görünecek. Ama kamera tamamen görünmez olacak. Ve bu Jetag, Jetag kılıfı bu sanırım Fransızca, burada ne yazdığını bilmiyorum ama dediğim gibi her şey açıklama kısmında bağlantılı olacak. Şimdi ise başka bir kılıfa geçelim. Bu da oldukça sade ama çok güzel bir renge sahip. Bu da yine oldukça sade bir mavi renkte ama ışık altında kozmik gibi görünüyor. Eğer kozmik turuncu iPhone'u yakından gördüyseniz ışık altında o mavi alt tonları fark etmiş olabilirsiniz. Ve eğer bu mavi alt tonları mavi iPhone'unuzda da görmek isterseniz ya da sadece öyle görünmesini istiyorsanız bu kılıf MagSafe ile geliyor ama MagSafe görünmez. O zaman bu Taurus kılıfı alabilirsiniz. Ve bu Torus kılıfı da plastik. İnce, hem de çok ince. Ve gerçekten çok güzel. Apple logosu olmadan neredeyse Apple kılıfı gibi görünüyor. Ve daha iyi bir alt tona sahip. Işık altında bakarsanız gerçekten çok güzel. Ayrıca bu kamera kontrol kesimi, düğmeleri ve her şeyi var. İşte böyle görünüyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam bu sekizinci kılıftı. Torus kılıfı ve mavi renkte Torus Ultra olarak adlandırılıyor. Şimdi dokuzuncu kılıfın zamanı geldi. Ve dokuzuncu kılıf aslında Spigen olacak. Spigen sanırım ya da Spigen nasıl telaffuz edildiğinden emin değilim. Çok popüler bir kılıf. Dürüst olmak gerekirse hakkında milyonlarca kez duydum. Ve işte böyle görünüyor. Ve çok şık görünüyor. Çok basit ama aynı zamanda çok şık. Buradaki bu kısımlar parlak. Bu da ona gerçekten eğlenceli bir bitiş sağlıyor. Ayrıca MagSafe ile birlikte geliyor. Ve şimdi size daha önce bahsetmeme rağmen yakından göstermeyi unuttuğum bir şeyi göstereceğim. Bu kamera kontrolüyle birlikte geliyor. Ancak henüz test etmediğim için bunu deneyeceğiz. Biraz garip görünüyor. Birazdan göreceğiz. Tuşları ve her şeyiyle birlikte geliyor. Ve giyelim. Yani gerçekten oldukça kalındır.
Ve MagSafe, eğer MagSafe tam bir daireye sahipse Apple logosunun yarısını kesecektir. Nedenini bilmiyorum ama Apple logosunu buraya değil, buraya taşımaya karar vermiş. Garip ama olsun. Ve bunun tam bir daire olmadığını görebiliyoruz. Yani Apple kapağı yok. Yani bu da gerçekten güzel bir şey. El kayışıyla birlikte geliyor. Her şeyi var. Ee, arka kısmı gerçekten harika görünüyor. Ayrıca kamera çıkıntınızı da kapatıyor. Bu da iyi bir şey. Ve şimdi iPhone'u kilitten açmayı deneyelim. Kamera kontrol tuşuna tıklayalım. Hafifçe basalım ve çalışıyor. Kaydırma da çalışıyor. Yani gerçekten hoşuma gitti. Ve gerçekten şık bir kamera kontrol tuşu, dürüst olmak gerekirse. Ve uzun olduğu için kullanımı da biraz daha kolay. Tabii ki en üstte veya en altta kaymak gibi size hiçbir şey kazandırmaz. Ama parmağınız için daha fazla yeriniz olur. O yüzden bunu gerçekten tavsiye ederim. Ve bu da e, Spigen ya da Spigen ya da Spigen, her neyse işte. İşte böyle görünüyor. Bu ultra hibrit. Ve evet, ayrıca size bazı eğlenceli görsellerle C on bir serisinde gösteriyorlar. Yani onu da inceleyebilirsiniz. Ve şimdi son kılıfa geçelim. Tamam, son kılıf için gerçekten karar veremedim. Unutmayın, kanalda daha fazla video var. Ee, yani göz atmak isterseniz belirli bir kılıf türü, mesela ultra ince bir kılıf ya da dayanıklı bir kılıf, belki MagSafe'li, MagSafe'siz, ince, yüzük tutuculu bir kılıf, her neyse o videolara da göz atabilirsiniz. Bu videoda ise bulduğum en iyi kılıfların hepsini gösteriyorum. Şimdi sonuncusuna bakalım. Ama unutmayın, daha fazla videoya da bakabilirsiniz. Sonuncusu da Torus. Ve bu bir tutucuya sahip. Ve hoşuma giden bazı şeyler var. Hoşuma gitmeyen bazı şeyler de var. Düğmeler değiştirilebilir. Kutudan düğmeler çıkmıyor ama değiştirilebiliyorlar. MagSafe ile birlikte geliyor. Ve bununla birlikte standı var ve bu standı seviyorum çünkü çok göze batmıyor. Orada havalı görünüyor ama bana göre değil çünkü tırnaklarım kısa ve onu açmak benim için zor. Ama yine de bu kılıfı seçtim çünkü standın açması benim için zor olsa da çok sağlam olduğunu düşünüyorum. Çok sağlam. Bu yüzden birkaç yıl dayanıklı olacağını düşünüyorum. Şimdi takalım.
İşte bu bizim standımız. Bence ayrıca oldukça iyi görünüyor. Telefonunuzu dikey olarak da koyabiliyorsunuz. Bu da TikTok izlemek için harika ve dikey duruş açısı gerçekten yüksek. Ayrıca e, yatay olarak da koyabiliyorsunuz bu şekilde. Böyle koyup koyamayacağınızdan emin değilim. O şekilde çok stabil değil. Bu yüzden ben şöyle yapardım. Evet ve YouTube'da bir video izleyebilirsiniz. Ayrıca tamamen işlevsel bir e, kamera kontrol düğmesiyle geliyor ve kameranın etrafında bir kenar var. Fakat kamera burada olduğu gibi tamamen kapatılmıyor. Ama aslında ben bu şekilde olmasını tercih ediyorum çünkü telefonumun rengini göstermek hoşuma gidiyor. Özellikle de turuncu olsaydı, bunu zaten defalarca söyledim. Ve bu da Torus kılıfı adı. Bu da bir stand kılıfı. Bu siyah renkte Taurus el standı ve bunların hepsi kılıflar. Daha önce de e, söylediğim gibi e, iPhone'unuz için kılıf almak isterseniz e, açıklama kısmındaki bağlantılara ve diğer e, videolara göz atabilirsiniz. Ve umarım bu video istediğiniz tüm kılıfları size göstermiştir ve bunlardan birini kendiniz için seçebilirsiniz. Ayrıca umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olursunuz ve bir sonraki videoda görüşürüz.